Biri sana zafer nedir diye sorduğunda ona de ki zafer gök gibi gürleyen toplara yağmur gibi yağan mermilere koşan evlattır. O evladı ölmeye yollayan yavrusunu kundakta bırakıp cepheye koşan anadır. Anasının cennet kokan ellerini öpüp cepheye giden çocuktur o çocuğa en karanlıkta bile umut olan ay yıldızdır. Ay yıldızı görmek için semada güneşi batıran Mehmet'tir. Mehmet olup da ölen ama esarek nedir bilmeyen bir millettir. Bir milleti zincir gibi kenetleyip ayağa kaldıran liderdir. Sarmışken yurdun Dört bir yanımı düşman, ya istiklaldir, ya ölümdür zafer.